Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayar üstünden uygulamadan anlatıyorum. Çünkü iPhone'larda arkadaşlar anlatacağım uygulamanın Çince desteği var. Burada Türkçe desteği olmadığı için, İngilizce desteği olmadığı için ben de BlueStacks uygulaması üzerinden sizlere katılacağımız etkinliği anlat-, anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü katılacağımız etkinlik başlıkta da gördüğünüz gibi Gate nokta io borsasında N F T etkinliği arkadaşlar. Toplamda on milyon dolarlık bir N F T var. Gate nokta io'nun kendi N F T borsasında satabileceğimiz bir etkinlik. Daha önceden, e, Binance'ın yaptığı N F T etkinliği gibi sevgili arkadaşlar. O etkinlikte zaten birçok arkadaşımız üç yüz dört yüz dolarlar, beş yüz dolarlar kazanmıştı. Yine öyle bir kazanç sağlama şansımız olacak bir etkinlikten bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar Gate nokta io borsasına henüz üye değilseniz videonun açıklama kısmındaki komisyon indirim linkten üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Fakat biz bugün herhangi bir yatırım gerçekleştirmeyeceğiz. Sadece Gate nokta io borsasında K C yapmış olmanız yeterli olacak arkadaşlar. Sizler eğer Gate nokta io borsasını kullanmayı da bilmiyorsanız kanalımda Gate nokta io eğitim videoları var. Videonun açıklama kısmında da arkadaşlar ben sizler için eğitim serisinin oynatma listesini ekleyeceğim. Mutlaka bu bilmiyorsanız o videoyu izleyin ve rahat şekilde Gate nokta io borsasını öğrenin arkadaşlar. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra şimdi hep beraber Gate nokta io borsasında üyeliğinizi açtınız, K C'nizi yaptınız. Ana sayfaya geldiğiniz zaman mobilde sadece bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Alım satım kopyalarının altında Game Fee yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Daha sonra sizi ekranda Game Box butonu karşılıyor. Ona tıklıyorsunuz. Sizler de kabul et diye bir şey çıkacak arkadaşlar. Daha sonra login olacaksınız. Ben login olduğum için, giriş yaptığım için e, şu an bende çıkmadı ama sizde çıkacak sevgili arkadaşlar. Şimdi etkinliğin bitmesine beş gün on dokuz saat kırk altı dakika kalmış. Burada arkadaşlar bu kutudan bizlere N F T çıkacak. Katılan herkese de çıkacak sevgili arkadaşlar bu. Bizler burada I D numaramızı paylaşarak bilet toplayacağız arkadaşlar. Bu biletler sayesinde de işin özünde N F T kazanmaya çalışacağız. Sizler arkadaşlar Invite Friends butonuna tıkladıktan sonra sizin karşınızda böyle bir ekran açılmayacak. Nasıl bir ekran açılacak? Avatar I D diye böyle boşluk dolduracağınız, rakamlar yazacağınız bir ekran açılacak bu ekranda. Sizler arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki o I D'yi yazabilirsiniz, benim I D'mi, ve videonun yorumlar kısmına da ben o I D'yi bırakmış olacağım. O I D'yi yazarak arkadaşlar sizler buradan on bilet almış olacaksınız. I D veren kişi de arkadaşlar iki bilet almış olacak. Yani sizler buraya bir I D ile giriş yaptıktan sonra kendi I D numaranızı arkadaşlarınıza verdiğiniz zaman sevgili arkadaşlar Siz iki tane bilet alacaksınız. Arkadaşınız on tane bilet almış olacak ve bu biletler sayesinde de daha kaliteli N F T'ler kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Burada da zaten Reward birde yazıyor arkadaşlar. Benim avatar I D'm yüz kırk üç dokuz yüz on dört. Burada da göründüğü gibi Avatar I D bölümünde hashtag yüz kırk üç dokuz yüz on dört yazdıktan sonra arkadaşlar sizler de bu sisteme giriş yapmış oluyorsunuz ve kendi invite numaranızı, yani kendi I D numaranızı paylaştıkça bilet kazanıyorsunuz ve süre bittikten sonra, buradaki süre bittikten sonra bu kutuyu açacağız ve N F T'lerimizi alacağız arkadaşlar. Şurada box kısmına geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi ücretsiz bir tane bana box vermişler. Sizlerde de mutlaka bu vardır arkadaşlar. Katılım bu kadar kolay. Toplamda gördüğünüz gibi on milyon dolarlık ödül var. beş gün on dokuz saat var arkadaşlar. Ve Invite Friends kısmına basacaksınız. Aşağıdaki avatar I D'mi yazacaksınız arkadaşlar. Tabii ki başka arkadaşınızın varsa onu da yazabilirsiniz. Daha sonra on bilet alacaksınız ve kendi avatar I D'nizi paylaşarak da arkadaşlar sizler de bilet kazanmaya devam edebilirsiniz. Ve arkadaşlar yine ana sayfasına geldiğimizde burada ranking list yazıyor. Bu ranking liste tıkladığımız zaman burada ticketlar, kişilerin elinde bulunan ticketlar var. Gördüğünüz gibi sanırım ilk üç kişiye ödül verecekler. Adam iki bin beş yüz doksan sekiz, iki bin beş yüz kırk, iki bin dört yüz kırk şeklinde biletler toplanmış ve bu şekilde aşağı doğru devam ediyor arkadaşlar. Sizler de bu listeye arkadaşlarınızı davet ederek tabii ki girebilirsiniz. Evet, Gamebox etkinliği böyleydi arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.